on bin yıl önce mühendislikten beklenmeyeni gösteren topraklar. Anadolu'nun Neolitik yerleşimleri insanlık tarihinin en erken mühendislik örneklerini saklıyor. Henüz tekerlek yok, maden işçiliği tam başlamamış, yazı ortaya çıkmamış. Ama bu topraklarda planlı şehirler, su kanalları, özel fırın teknolojileri ve seri üretim mimarisi görülüyor. Bu yüzden birçok arkeolog şu soruyu soruyor. İlk büyük teknik sıçrama burada mı yaşandı? Çayönü, su yönetimini öğreten köy. Diyarbakır'daki Çayönü yerleşimi milattan önce yedi bin beş yüz civarı. Burada ortaya çıkan şey şaşırtıcı. Planlı drenaj sistemi, kanalların belirli eğimle verilmiş olması, evlerden dışarıya kontrollü atık akışı, yağmur suyu yönlendirme tekniği. Yani daha henüz tarım yeni gelişiyorken insanlar hidrolik mühendisliğin temellerini uyguluyor. Bu, dünyanın birçok yerinde binlerce yıl sonra görülecek bir teknik. Aşıklı Höyük, fırın teknolojisinin doğuşu. Aksaray'daki Aşıklı Höyük, insanlığın ilk yüksek ısılı fırın deneylerinden bazılarını içeriyor. Burada bulunan fırınların özellikleri: hava akımını kontrollü yönlendiren kanal yapısı, kerpiç duvarlarda ısı izolasyonu, tekrarlı pişirim için uygun odacıklı şekil, atölye tipi alan düzeni. Bu sistem daha sonra metal işçiliğinin ve çömlekçiliğin altyapısını oluşturacak olan ısı mühendisliğinin erken örneği. Nevali Çori, planlı yerleşimin mimarisi. Göbekli Tepe ile aynı kültür çevresine ait olan Nevali Çori, mimaride tam bir dönüm noktasıdır. Dikdörtgen planlı uzun evler, taş temel artı kerpiç duvar kombinasyonu. Aynı mimari modülün tekrar tekrar uygulanması, yani erken seri üretim. Merkezi bir tapınak alanı. Bu, köy ölçeğindeki ilk mimari standartizasyon örneklerinden biri. Alacahöyük, metal mühendisliğin ateşlendiği yer. Alacahöyük sadece bir höyük değildir. Aynı zamanda erken bir maden atölyesidir. Buluntular arasında saf altın işçiliği, bronz alaşımlar, kılıç ve hançer üretimi, hayvan motifli sınıf belirten taç ve süs eşyaları. Bu eserler milattan önce üç binlerde Anadolu'nun ileri metalurji geleneğini başlattığını kanıtlar düzeydedir. Mühendisliğin beşiği Anadolu olabilir mi? Çayönü su kanalları, Aşıklı Höyük fırınları, Nevali Çori'nin planlı mimarisi, Alacahöyük'ün metal işçiliği. Tüm bu veriler tek bir noktaya işaret eder. Anadolu, insanlık tarihinin teknik zekasının doğduğu yerlerden biri olabilir. Ama kesin olan bir şey var. Bu topraklarda daha keşfedilmemiş yüzlerce sır hala bizi bekliyor.